Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim Perfect GTA Roblox. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'a TPS Futbol TPS Ultimate Soccer oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü amacımız şey yani futbol oynayacağız arkadaşlar bugün. Ve arkadaşlar ben şu an level 5'im. Ve arkadaşlar, bugünkü amacımız futbol oynamak. Bu kadar.
They have been more clinical in the match, but don't forget, it's goals that win matches, so this isn't everything.
Oyunda arkadaşlar kaleci var ve oyuncular var. Antrenman yeri var.
There's still a way back into the game for the Blues.
Antrenman yeri arkadaşlar, istediğiniz zaman girebiliyorsunuz.
Maybe they've been a little bit wasteful in terms of goal, or they're just playing a more defensive strategy.
İkincisi kaleciliği maalesef o level 10'dan sonra açabiliyorsunuz. Bu her ne kadar kötü gibi bir şey gelse de arkadaşlar kalecilik gerçekten bayağı zor bir şey.
Good pass there from the Greens.
Bunu antrenman yerinde görebilirsiniz. Ve oyunu eğer şuraya gittiğimizde de oyuna böylece girmiş oluyoruz.
Good pass there from the Greens.
Ve arkadaşlar, sırada günün sorusu var. Roblox'ta futbol oyunlarını seviyor musunuz?
And it's a goal!
Seviyorsanız hangi oyun sizin en sevdiğiniz?
A fantastic goal! And you will not see a goal like that every single game.
Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Ve dilerseniz artık takımımız yenilmeden önce oyuna girip daha sonra da çevirmeye başlayabiliriz.
That was quality. Something that you will only see from some of the best players in TPS.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir durum var.
And we've got a substitution being made.
Ben şu an level 5'im ama maalesef kart şeyi level 10'dan sonra açıldı. Pardon, level 15'ten sonra açılıyor. Bundan dolayı kart versem bile hiçbir şey değişmiyor. Ve ben şu an her şeyim sıfır olarak devam edeceğim. Şutum, driblingim, araya girmem, her şeyim level 0'da arkadaşlar. Bakalım level 0'a ne yapabileceğiz? Görelim. Bu arada arkadaşlar oyunda takımlar var anladığınız gibi. Bu arada takımı oyun seçmiyor arkadaşlar. Takımı kim seçiyor diye soracak olursanız arkadaşlar, takımı oyunda takım kaptanı oluyor ve takım kaptanı takımın ne olacağını da belirliyor.
The ball is in the blue team's half.
Konuşurken de oynayamıyorum. Bu arada abi bunlar bayağı iyi oynuyor. Bence bunlar level 15'i falan geçmişler.
Now here he is on the ball for the green team.
Evet. Şeyle araya girdim ama faul dedi. Faul yapmışım. Bak kesin sarı kart verecek. Geldi bu şimdi. Ha, kim yapmış? Cık, uyardı. Uyardı abi.
Well, as we come to a break in the play here, let me remind you that in TPS there are...
Bakalım ne yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar her şey dribbling, shoot, pass böyle şey gibi bir.
Whoa, how has he missed that?
Buradaki gördüğümüz şeyler de böyle skill'ler yapabiliyoruz.
If I was the manager on the touchline, I would be fuming, possibly even thinking about a substitute there, because that was a 0 out of 10.
Mesela X'e bastığımızda göğüs kontrol yapabiliyoruz. Böyle güzel bir oyun arkadaşlar.
An absolutely woeful attempt on goal.
Ancak arkadaşlar oyun çok zor yani. Top sürmesi falan çok zor.
And it's gone out for a goal.
Siz direkt topu sürmeniz gerekiyor. Şut çekerken de zaten millet de sürekli araya giriyor.
Just passing the ball around here, not too much action.
Çok zor o yüzden bu oyun. Üstüne bir de prolar oynarsa siz eğer noob olursanız ve eğer şey olursanız baya kötü oluyor.
The ball switched out, and that's a good pass.
Çünkü bu oyunda prolar yani öyle böyle değil. Yani öyle böyle değil. Adamlar öyle böyle geliyor. Zaten şu an ben prolarla karşı oynadığım için biraz kötü oldu. Bizim takım pek pro mu bilmiyorum ama bence biraz pro tipi var. Pro olanlar vardır herhalde.
Ben pro değilim çünkü level 5'im ben de. Ben bu oyunu oynuyorum, level 5'im ama level 5 öyle hava atılacak bir level değil.
Now here he is on the ball for the green team.
Tamam.
Oh, what a miss.
Evet, kaçırdı.
He couldn't keep it in.
Arkadaşlar kaçırınca oyun direkt otomatikmen size emote verebiliyor.
Gone out for a goal kick.
Emote'ları da bu arada gol sevinçlerini level atladıkça açıyorsunuz. Ama bir sonraki emote açma leveli şeyden sonra. 10 veya 15 levelden sonra. Bir de abi bunlar bayağı iyi. Aha, aha çok iyi. Gol atacağım.
And the ball is in the green team's half.
Gol atacağım. Gol atacağım. Gol. Mu?
Passed away to his blue team.
Hadi. Yes be! Gol.
And it's a goal for blue team.
Gol attım. Kaleci normalde tam çıkarılacak, çok çok güzel gol atmadım. Çünkü tam çıkarılacak gol oğlum. Oğlum berbat vurdum bu arada.
I know we're all talking about the goal, but the assist was wonderful.
Ama gol atmayı başardım, 2-1.
You look at the cross, it's in the right space, the striker's there at the right time, and he delivers.
Bakın arkadaşlar golü izleyelim, izleyin. Normalde birazcık daha sürüp gitmeyi düşünüyorum.
Bam!
Şansımı denemek istedim.
It's a goal.
Oğlum ama şans benden yanaydı. Tabi birazcık daha az yanaydı çünkü adam çıkarabileceği bir yerdeydi. Ama attım. Allah. Ama neyse ki attım. 2-1 oldu. 27. dakika. Arkadaşlar bu arada devre arasına girdiğinizde bildiğiniz gibi antrenman yapmıyoruz. Maç bittikten sonra sağ bir anda antrenman yerine dönüşüyor.
And the ball is in the blue team's half.
Biz de böylece antrenman yapabiliyoruz. Yani tam antrenman yeri oluyor. Bu arada oyunda top sürmek gerçekten bayağı kolay bir iş değil.
Well, as we enjoy this match, let's take a look at some of the statistical elements to give us a better insight.
Bu arada arkadaşlar oyunda XP'yi maçta yaptığımız şeylere göre alıyoruz. Defans yapınca gol.
And it's a goal to the green side.
Yani oradan da yemezsin abi, bu ne ya?
Well, he's scored already tonight, and he's just delivered another one.
Hadi ben attım. Kaleci biraz saçma attı da nasıl sen oradan yemeyi başarıyorsun?
What a goal. Fantastic from him. And that's his second goal of the night.
Neyse.
Well, that is a fantastic goal because it's got all of the elements that you'd want to see there in a modern football goal.
Oğlum internet niye kötü diyor ya? İnternet iyi bende şu an. Lütfen. 30. dakikadayız.
You've got the team play, the build-up was absolutely sublime.
Ve 3-1 abi. Bence karşı takımın kalecisi şu an gerçekten çok rahat.
Passing was on point between all of the players, which culminated in a magnificent shot, and it bypassed the goalie and defence.
Neden? Çünkü takımım yeniyor. Ben bir şey yapmasam da biz yeneriz. Şu an o hava tipinde bence. Takımın kaptanı bu arkadaşlar. Ben de aynı numarada. Numara 7 Cristiano Ronaldo. Su! Oğlum bir hata çıkıyoruz hemen faul veriyorsunuz. Bir yavaş ya. Bir yavaş yani, hemen de faul vermeyin. Bir hata çıkalım. Haksızlık yani. Bakalım, bence bu çocuk ileri vurur yani. Aa vurmadı. He, fake attı. He şimdi vurdu. Dokunamadım.
Good pass there from the Greens.
Evet gerçek berbat bir tackle oldum. Heh tamam, ne oldu, dışarı mı?
The ball's gone out for a corner.
Lütfen dışarı olsun. Korner de olmasın ama ya. Abi korner çok sıkıntı. Abi gerçekten korner sıkıntı bu arada. Korner öyle tam bir bebelak şans. Korner çok iyi bir şans bu arada bu oyunda. Allah kafama çarptı. Kaleci çıkaramadı. Dur la, kafama çarptı diye bu korner vermiş.
Well, something to keep an eye on here is that the player has gone down with tiredness.
Gerçi top zaten dışarı çıkmamış. Niye versin ki?
He just needs to recharge that energy.
Hayda bismillah. Olmadı.
Now, let me remind you that if you are struggling with your energy levels, and you want to get back into the game, you can purchase an instant stamina, which will replenish your energy levels and get you back in the game without having to refill.
Oha! Korner mi? Yok değil, çıkardı da çıkarmaz olaydın. Abi kaleci kalecilik yapmıyor resmen abi, sürekli gol yiyeceğiz diye korkuyorum.
We'll see what this player does though.
Bu ne?
Hopefully he gets back to the action pretty soon. Passed away to his green teammate. The ball switched out, and that's a good pass.
Ne yapsak acaba ya? Oğlum bu kaleciye bir şey mi desem de ben de kaleci olamıyorum.
It's a corner to green.
Oğlum kafamın üstünden de geçmez.
And the ball is in the blue team's half.
Kaleci onu...
Now here he is on the ball for the green team.
Kaleci oyundan mı çıktı?
Oh, and it's a fantastic goal out of nothing, right past the goalkeeper.
Oğlum kaleci yokken daha kötü oluyormuş. Kaleciye bu kadar şey yaptığım için özür dilerim.
And you have to say that this team showing some quality on the pitch.
Mesela level kaçım? 5. 5 level daha kasmam gerekiyor. Ne yapacağız ya? Ya abi zaten adamlar farkı koymuş yani. Ne yapacağız? Ben bir şey daha yapamam bu arada. Ben bir şey daha yapamam. Valla bence takım hiçbir şey yapamayacak artık. Bundan sonra salalım bence. Adamlar istediği kadar atsın.
And we've got a substitution being made.
Kupaya Harry Maguire girmesin. Hayır hayır hayır. Bir dakika. Ha? Ha bizde mi?
Well, looking at the possession stats, it's just clear that the green team have been dominating, and unless the blue team start to change their style of play and start passing the ball around more, I can only see a win for the green team here.
Yo, Harry Maguire. Ha kaleci, tamam. İyi kaleci aldık en azından. Oha dakika bir gol birden. Abi sen niye sürekli faul yapıp duruyorsun? Yeter, bir yavaş. Bir yavaş kardeşim, bir calm down. Bir yavaşla ya. Allah Allah, bir yavaşla. Tövbe estağfurullah ya. Kayarım.
It's a good pass.
Ne kutbası? Oğlum bu oyunun spikeri yemin ederim 90 kuruş 31 kuruşa bir spiker la bu.
Oh, a fantastic save there from the goalkeeper.
Oğlum. Fantastic senin üstüne geldi tuttu.
Brilliant reflexes.
Bunda ne var?
Well saved from the goalkeeper.
Oğlum bu ne biçim bir spiker? Ben bile daha iyi spiker yaparım.
And the ball is passed out wide from the back.
Heh tamam. Hayır hayır. Aa, o kadar da gitme ama yani.
And the ball is in the green team's half.
Aa, kaleci çıkarılır. Oha.
And we look to the sideline and the referee has put up his a good pass.
Dur. Al. Direkt nedir?
Off the post.
Tamam sakin. Oğlum nasıl o direkten döner ya? Oğlum bir de kaleci çıkmamış. %99'luk gol. Neden? E çünkü direğe çarptı. Ve ben bu şansın %1... Ne yapıyor lan? Ne yapıyor lan? Lan? Oğlum.
Well saved from the goalkeeper.
Yemin ederim kaç IQ'un var senin kardeşim. Sırf topu elime alacağım diye topu kaptırdın. Çabuk ileri oyna. Hehi. Oğlum bu oyunun dribble'ı çok zor.
Oh, what a pass. And the ball is in the blue team's half.
Lo yardım et.
And as we look over to the touchline, a substitution is being made.
Hocam elle oynadı, bana ne? Ya oğlum ben tek başıma oynamıyorum. Kaleci de var da.
Green team just passing the ball around here.
Hocam o nasıl dışarı çıkmadı be ya? Bu da gene mi korner?
It's been kicked out by the defending team for a corner.
Abi sürekli korner veriyorsun. Bir out ver ya. Bir out ver. Bir out ver yani.
Orta geldi mi? Yok gelmedi. Bu orta mı?
Another good pass there from the green team.
Yok. Allah rızası. Abi dışarı çıksın. Çıktı. Adam dokundu. Out.
Couldn't keep it in.
Tamam out. Ben ileri gidiyorum abi, bana atarsın.
Gone out for a goal
Korner. Ben de golü atarım. Bitti. Bu kadar. Ama 4-2 olacak sonra. Hiçbir şey değişmeyecek. Çabuk abi ileri oyna. Ben buradayım kardeşim. Ben buradayım. İleri oyna. Ben buradayım. İleri alayım. Çabuk çabuk çabuk. Helal abi. Helal abi. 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 Kafa vurdu. Hayır.
And as we look over to the touchline, a substitution is being made.
Oğlum adam ne giymiş be ya. Bak bir daha faul verme. Bir daha faul verme. Oğlum sen de sürekli kayma. Bir yanına git adamın. Harry Maguire yemin...
And it's a goal! Oh, I'm not too sure about this one. It's gone to a VAR review.
Nasıl gol ya?
Let's have a look at the replay.
Adam bal gibi çıkardı. Olamaz mı? Hayır ben kabul etmiyorum. Bu gol değil. Hayır bu gol olamaz. İmkanı yok bunun gol olmasının. İmkanı yok. Gol mü?
Well, it was definitely a close one, and the right decision there from the referee.
Nasıl gol? Gol değil, let's go. Gol değil, let's go. Ben dedim abi niye gol olsun? İlk yarı bitti.
Well, as we come into the half-time break here, the green side obviously are in front in this game, but it all could change in the second half, so they've got to keep their composure, they've got to stay compact, and they can't give away any chances, else they could be allowing the Blues to get back into this game.
Oh, Allah'tan değilmiş. Ama abi arkadaşlar yorumlara yazın. Bu gol müydü değil miydi? Çünkü biraz tuhaftı ya. Gol değildi bence. Kaşınıyor elim ya. Arkadaşlar bu arada bir sorum daha var. En sevdiğiniz futbol mevki ne? Yorumlara yazın ya da en sevdiğiniz spor ne? Yorumlara yazın yani. Çünkü aranızda futbolu sevmeyenler olabilir. Bu bir sıkıntı değil. Sadece insan sevdiği sporu yapmalı. Benim gördüğüm... Oğlum la bu hırsız. Sen niye burada futbol oynuyorsun oğlum? Sen hırsızsın. Herhalde kaçmak için çakma oyuncu kılığına girmiş. Ama iyi oynuyor. Bak şimdi izle. Oğlum yemin ederim kayıyorum ama hiçbir şey yaramıyor ya. Oğlum bu oyun yemin ederim.
And the ball is in the blue team's half,
Bu oyun nasıl çalışıyor? Let's go! Yaptım sonunda. Ama taça attım. He.
and the ball is rolled out of play for a throw.
He. Ama taşta bence işe yarar yani. En azından adamların bir şansını azaltmış oldum. Şimdi bu herif şuradan şuraya atabilir. Benim buraya tutmam lazım. Ama bu herif buraya da atabilir. Attı hatta. Oğlum yemin ederim. En azından birkaç kişi oldu. Helal abi, bu çocuk savunma değil.
Wow, sublime pass there.
Kaleci, kaleci, boşum boşum. Kornere çıkar mı?
Well saved from the goalkeeper.
Kaleci boşum. Kaleci boşum, çabuk oyna. Kaleci boşum. Kaleci boşum, şans. Kaleci boşum.
And the ball is passed out wide from the back.
Kaleci sonunda atmayı başardın. Ya yemin ederim kızım sen de bir kafaya vurma artık şunu ya. Bir şans alalım biz de.
Well, looking at the possession stats, it's just clear that the green team have been dominating, and unless the blue team start to change their style of play and start passing the ball around more, I can only see a win for the green team here.
Squid Game inşallah. Oğlum sen Squid Game misin yoksa Squid Game'deki koruma mısın belli değil. Çabuk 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 çabuk. Oh, let's go, çıkardık.
And that was another good pass from the Blues.
Hadi bende bu. Tamam abi bende bu. Bende bu oğlum, bir dakika. Lan bu bende, sakin ol.
And the ball is in the green team's half.
Lan bu bende, sakin ol.
And that was another good pass from the Blues.
Arkadaşlar bu nasıl dışarı çıktı?
Whoa, how has he missed that? If I was the manager on the touchline, I would be fuming, possibly even thinking about a substitute there, because that was a 0 out of 10.
Ben mi vurdum, çocuk mu vurdu? Çünkü ben vurunca böyle gidiyor. Böyle değil. Ayak dışıyla da vurmuş olan kim vurdu ya?
An absolutely woeful attempt on goal.
Şu an bence ben vurdum. Evet ben vurdum. Benim yüzümden gol atamadık.
Couldn't keep it in. It's gone out for a goal kick.
Çünkü 86 milyar kişi gelmiş şey yapıyor. Lan. Ha şimdi oldu. Arkadaşlar özür dilerim, ekran bir kesildi. O reklam arkadaşlar.
Oh, what a pass.
Lan. Oğlum ekran şey yapınca niye şey oluyor?
Well, let's get the opinion of some of the fans who've been watching this game. I'm here with Steve, a blue team supporter.
Delireceğim yemin ederim.
Steve, what have you thought of the match so far?
Yeah, no, it's an absolutely fantastic game.
Oğlum bunun sesine ne oldu ya?
I'm really enjoying it, and I'm really hoping that my team wins today.
Well, it has been a brilliant performance. And what about you, Jerry? What have you thought of the game so far?
Yemin ederim.
Because I know you've travelled a long way to come and watch your team today.
Kardeşim.
I've travelled all the way from Australia to watch my team today, and so far it's been absolutely worth it.
Bu ne lan adamın? Oğlum adamın sesine ne oluyor?
We're putting in a fantastic performance.
Oğlum adamın sesi bir inceliyor bir kalınlaşıyor.
Keep it up, boys.
The ball switched out, and that's a good pass.
Ha spiker yoksa uzaylı mı? Kanka buradayım, boştayım, at. Kanka buradayım, boştayım, at.
Looking at the amount of accurate shots in the game, we can see that the green team have had more.
Atsana. Oğlum kaleci. Kaleci at at boşum.
Oh, what a pass.
Çabuk oyna çabuk.
Well saved from the goalkeeper.
Çabuk oyna. Çabuk çabuk. Boşum lo. Oğlum çabuk oyna derken böyle mi çabuk? Gerçi iyi. Lan hadi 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 hadi.
And that was a...
Yemin ederim böyle rezil bir şut gelmedim.
And goes out of play.
Arkadaşlar dedim şutum level 0.
Couldn't keep it in. It's gone out for a goal kick.
Lan gol atabiliyorum. Bir şekilde de kaçırıyorum. Şutum bu kadar mı kötü? Evet. Evet. You are winning for voting goal. Niye?
Passed away to his green teammate.
He, demek ki bunların golü sürekli VAR'a gitmiş.
And the ball is in the blue team's half.
Gerçi. Hadi log. Abi ne oldu?
Well saved from the goalkeeper.
Bence birazcık daha kenara atsaydım. Pardon kenara değil.
Just passing the ball around here, not too much action.
Kenara sürseydim olacaktı. Yerden oynadı. Helal, şans bu şans.
And the ball is in the green team's half.
Oha ben havaya kalktım. Hocam faul var, beni havaya kaldırdı. Hocam şike yapıyorsun ama haksızlık, beni havaya kaldırdı bu. Hocam bana ne? Hocam haksızlık yapıyorsun ama. Ama abi beni havaya kaldırdı adam. Havaya attı böyle. Adamın dünyadan haberi yok.
Another good pass there.
Ulan bunu nereye çarptı?
And it's off the crossbar.
Gitti crossbar. Dışarı attı.
Whoa, how has he missed that?
Bak iyi. Bak bu da sana iyi kapak oldu.
If I was the manager on the touchline, I would be fuming, possibly even thinking about a substitute there, because that was a 0 out of 10.
Beni havaya fırlatabilirsin ama gol atamazsın. Bak kapak oldu bu. Şimdi bir gol atayım da 4-2 olsun.
An absolutely woeful attempt on goal.
Çabuk abi oyna. Çabuk abi buradayım, boştayım, oyna.
Couldn't keep it in. It's gone out for a goal kick.
Kafayla vurarsan ben de senin kafanı kıracağım, az kaldı.
Well, I'm looking at the replay here, and I'm thinking, could the defence be doing any more?
Yes, I know it's a skilled player that they've had to take.
Oldu mu? Oldu mu? Oldu, let's go, 4-2.
And it's now the blue team on the ball.
And it's a goal, a fantastic goal. And you will not see a goal like that every single game.
Oldu be, let's go, 4-2. Gene kaleci bu arada bence AFK.
That was quality, something that you will only see from some of the best players in TPS.
Çünkü adam hiçbir şey yapmıyor. 4-2.
Well, that is a fantastic goal because it's got all of the elements that you'd want to see there in a modern football goal.
Alo. Bu AFK. Normalde kazanmamız çok kolay olabilir ama maalesef bu oyuncular hayvan gibi olduğu için geçemiyoruz yani.
You've got the team play, the build-up was absolutely sublime. Passing was on point between all of the players, which culminated in a magnificent shot, and it bypassed the goalie and defence.
Sadece kale şansında şans bulabiliyoruz. Ne oluyorsa artık zaten. He tamam. Kardeşim Allah Allah dedi genç Osman.
Well, he's scored already tonight and he's just delivered another one. What a goal. Fantastic from him. And that's his second goal of the night.
Defans yaptım. 10 XP verdi. He.
Passed away to his green teammate.
Dışarı çık. Kanka top sizde, gene sizde olacaktı, hata yaptın. Abi bana oyna boştayım, abi bana oyna boştayım.
Well saved from the goalkeeper.
Gözünü seveyim bana oyna.
Just passing the ball around here, not too much action.
Helal olsun abi, gözünü sevdiğimin.
Let me remind you that TPS has a variety of game passes which you can purchase to enhance the ball switch there, and that's a good pass.
4-3 4-3. Aa, delir.
And it's off the crossbar.
What a miss. I mean, if you were the goalkeeper, you wouldn't even need to try with this lad up front because he can't even shoot.
Üst direğe çarp. Ya.
What is going on?
The ball goes out for a goal kick.
Üst direğe de çarpmazsın ama ya.
And the ball is in the green team's half.
Şöyle ileri. Aha. Bismillah bismillah. Bu açıdan atar mıyım? Penaltı, penaltı, penaltı. Penaltı mı? Değil ya. Değil abi. Neyse alamadık. Hadi hayırlısı o zaman. Ne yapacağız da? Yani bir şey yapamam ki.
Good pass there from the Greens.
Sadece birkaç iki tane daha gol atıp. Vallahi ne bileyim artık. Dur, adam yere düştü.
The ball is in the blue team's half.
Çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Kaleci çıkal. He tamam, güzel out. Tamam şimdi şöyle gitsek şuradan sonra.
And it's gone out for a goal kick.
Aha buldum. Taktik yaptım. Kafamda taktik var. Ama efsane bir taktik. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Yaparsın. Helal olsun. Helal olsun. Hadi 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 hadi. Ulan arkada olsan arkada olsaydı bil. Bir dakika. Hayır. Let's go. Hadi. Hadi. Ya.
What a miss. I mean, if you were the goalkeeper, you wouldn't even need to try with this lad up front because he can't even shoot.
Oğlum bir atacağım zannediyorum, bir dışarı çıkıyor. Bir atacağım zannediyorum, alta çıkıyor.
What is going on?
Bir atacağım zannediyorum, oyuncu çıkarıyor.
The ball goes out for a goal kick.
Nasıl takım la bu? Lan yoksa acaba kalenin üstüne bir büyü falan mı yaptılar da bu çıkmaya çalışıyor? Ya da ben direkt level 0 ol. Ya da benim şutum zaten direkt level 0 olduğu için mi olmuyor? Let's go. 10 XP. Dur la, level 6 olurum en azından. Helal.
Oha hocam ayağımı kırdı.
Good pass there from the Greens.
Hocam ayağımı kırdım, faul var. Hocam ama şike yapıyorsun gerçekten. Girer mi? Girer mi?
There will be a minimum of 1 minute additional time.
Girmez artık. Çok geç.
1 minute additional time.
<laughs> Abi o sende. Abi o sende. Yok oraya kadar nasıl attık la biz?
Fantastic save from the goalkeeper. He's kept his team in the game there.
Kaleci şimdi bir kendine geldi.
And the ball is in the green team's half.
2 saattir oynuyor. Hadi ya tamam, ya da şöyle bir dışarı mı atsak acaba? En azından bu bir korur. Diyeceğim de maç bitti bence.
And it's now the blue team on the ball.
Pas mı? Level 6 olduk, let's go.
The ball's gone out of play for a throw-in.
Evet, videoda level atlamayı başardık. Ama maalesef kazanamadık. En azından bir iki gol attım. Ama berbat goller de kaçırdım. O da bir ayrı. Oğlum ne yapayım, bu oyun zor. Bir de sürekli faul. Oğlum sen şike yapıyorsun bu arada. Hadi kim para verdi diye sormayın. Ya hocam yani ama burada bir haksızlık var ama yani.
Well, he's got away with that. The referee hasn't stopped the play or even given out a card.
Burada bir haksızlık var. Yani hocam sen ya faul hocam bu çocuk özürlü ama buna sarı kart vermezsin yani.
The referee's called out a yellow card here. And he's got to be careful. If he gets another one there, he could be sent off.
Buna kart verme. Uyar bir geç. Hocam yani sakatlandı. Oh iyi olmuş. Hırsızsın lan, en azından şey oldu. En azından beddua et. Oğlum ben kim beddua etti diye sorma.
And the ball is in the blue team's half.
Boş. Arkadaşlar salın bitti. Ama 5-2.
Oh, and it rattles the post.
Bak uyarıyorum. Bu son. Dışarı çıktı. Lan sen niye çıktın? Anam. Dur la. Dur lan bari bitmeden bir gol atayım abi, gözünü sevdiğimin. Hayır. Lan gene direğe çarptı.
And it's now the blue team on the ball. The ball goes out for a goal. And it's off the crossbar.
Tamam. Gördük.
Well, that was just a terrible miss.
Oğlum niye direğe çarpıyorsun ya?
And you've got to feel for him, really, because why on earth is he attempting that shot?
Bak bu 2 oldu. Ah bu 2 oldu.
It's a 1 in 100. He's never going to score from there.
Hocam. Geç ya geç. Arkadaşlar 2 gol attım. 2 kere direğe çarptım. 3 kez dışarı attım. Hepsi olsa gol olurdu aslında, kazanmış. Ben de burada zıplıyorum arkadaşlar. <laughs> Evet size gösterip yok arkadaşlar. Bırak. Maç tamamladığımız için bize 50 XP verdi. Allah razı olsun abi. En azından bu benim kalbimi yumuşattı. Evet. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Video yaklaşık 21 dakika olmuş. Bazen sahne kesildi. Bazen direğe çarptık. Hatta çoğunluğu direğe çarptık. 2 gol attık. 3 kez dışarı attık. Ama keyifli bir oyun oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. O zaman daha çok böyle futbol videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 10 değil de bir 7 like gelsin. O zaman arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.